Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Kiev'de Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile bir araya geldi. Rus tehdidinin devam ettiğini belirtti ve biz Ukrayna'ya savunma yardımını artıracağız dedi.
Ukrayna ve Rusya arasında yaşanan gerginlikte savaş korkusu geride kaldı ama tansiyon düşmedi. Kritik dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nden Ukrayna'ya üst düzey ziyaret gerçekleşti. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Kiev'de Ukrayna lideri Vladimir Zelenski ile görüştü. Blinken, Ukrayna sınırında Rusya tehdidinin ortadan kalkmadığını söyledi. Çok sayıda Rus askerin hala bölgede olduğunu belirtti. Ukrayna'ya savunma desteğini artırma sözü verdi.
Against aggression.
Rusya'nın Ukrayna sınırından bazı kuvvetlerini çektiğinin farkındayız. Ancak aynı zamanda çok sayıda Rus gücünün ve ekipmanının hala orada bulunduğunu görüyoruz. Durumu çok yakından takip ediyoruz. Rusya'yı tehlikeli ve saldırgan eylemlerini durdurmaya çağırıyoruz.
Very, very closely.
Zelenski, Rusya'ya karşı gösterdiği dayanışma için Amerika Birleşik Devletleri'ne teşekkür etti. Toprak bütünlüğümüzü destekliyorlar ve bu sadece lafta kalmıyor, minnettarız dedi. Ukrayna lideri ilhak altında Kırım'daki duruma da dikkat çekti. Kırım'dan sadece 3500 Rus askerin çekildiğini söyledi.
Деталі, і це.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Haziran'da Zelenski ile görüşmesi planlanıyor. Gözler olası Biden-Putin zirvesinde. Politico dergisine göre iki lider Çekya'nın başkenti Prag'da bir araya gelebilir. İzlanda, Slovenya ve Azerbaycan da ihtimaller arasında. Biden, Haziran'da yapacağı Avrupa seyahatinde Putin'le görüşmeyi umduğunu açıklamıştı.
Christmas Day here all day.